Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Turkcell Superonline modem resetleme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Modeminizin açık ve ışıklarının yandığından emin olunuz. Kullandığınız modemin arayüzüne giriş yapamıyorsanız, kullanıcı adı ve şifrenizi hatırlamıyorsanız veya modeminizi fabrika ayarlarına geri döndürmek istiyorsanız modeminize reset atmanız gerekmektedir. Bu işlem sonunda modeminizde kayıtlı olan tüm bilgiler silinmektedir. Resetlenen modemi yeni satın alınmış gibi kurulum yapmanız gerekmektedir. Reset düğmesiyle reset atmanız gerekiyor. Reset tuşu hemen e, modeminizin arka tarafında bulunuyor. on beş yirmi saniye bir ataç ya da iğne yardımıyla o deliğe e, ya da kürdan da olabilir. on beş yirmi saniye basılı tuttuktan sonra modeminiz resetlenmiş olacak. Modemdeki tüm bilgiler bu şekilde sıfırlanabilecek Turkcell Superonline veya diğer modemler için. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.